Başbakan Erdoğan, Alevi kardeşlerimize verdiği iftarda şunları söyledi. Alevi ve Sünniler birbirlerinin yegane hamileridirler. Bin yıldır ne yaşadıysak beraber yaşadık. Aynı semt, aynı apartman içinde birbirimize komşu olarak yaşadık. Anacığım Alevi komşuların elbiselerini dikerdi. Mektepli değildi anacığım ama iyi yetişmişti. Bir tas çorbayı paylaşırken kimse komşusunun Alevi, Sünni olduğuna bakmadı. Hepimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız dedi.
Şahane. Şahane. Ya kardeşim, acı çekerek yetiştiği için, halkın içinde yetiştiği için üslup da son derece rahat oluyor. Şimdi janti yetişenlerde üslup çok zorlama oluyor. Çıkaramıyor yani. Ya anlatılsa bile kavrayamıyor. Bilmiyor çünkü hakikaten yaşamamış. Tayyip Hocam yaşadığı için üslup doğal, akıcı ve samimi oluyor.